Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi yelek örneği anlatacağım. İpimiz böyle angora, böyle mint yeşili gibi güzel bir kibar rengi var. Eski iplerden 3 numarada şiş kullandım. Şimdi örneğimiz bakın böyle. Çok kolay ve güzel bir örgü değerli izleyicilerim. Herkesin yapabileceği çok amaçlı bir örgü diyelim. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Şimdi bugün sizlere böyle iki tane örneğini anlatacağım. Bir örneğimiz için 3 ilmek, 2 de arası için toplamda 5 ilmeğe ihtiyacımız var. Şimdi hemen örneğimize başlayalım. Ara ara da böyle sizler için örmüş olduğumuz bu parçayı göreceksiniz. Şimdi orta kalınlıkta ipten modelimi anlatmak istiyorum size. Şöyle kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum arka yüzde. 3 tane de ilmeğimi ters örüyorum. 2 düz, 3 tane de ilmeğimi ters örüyorum. 2 düz, 3 ters olarak arka yüzden modelime başlıyorum değerli izleyicilerim. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde de tam tersi bakın 2 tane araşa örüyorum. 3 tane de ilmeğimi düz örüyorum. 2 araşa, 3 düz. 2 araşa, 3 düz olarak ön yüzde de devam ediyorum modelime. Arka yüzde de görüldüğü gibi örüyorum bakın. 2 tane ilmeğimi yine düz örüyorum. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2 düz, 3 ters. Toplamda 5 ilmek üzerinden oluşan bir model bu. Şimdi ön yüzde de örneğimizin son sırası. 4 sıradan oluşan bir model bu. Bakın. Şimdi ön yüzde 2 tane ilmeğimi yine burada araşı ördüm. 3 tane düz olan ilmeğimi şu şekilde bakın önce şöyle ortadaki ilmeği en başa geçiriyorum. Sizler daha nasıl kolay yapabilirsiniz öyle de yapabilirsiniz. Sonra bir ilmek doluyorum. 3 tane de ilmeğimi bu şekilde kestim. Ve ardından yine bir ilmek doladım. Arada 2 tane ilmeğimi araşı ördüm. Yine ikinci örneğindeyim bakın.
Şöyle ortadaki ilmeğimi en başa geçirdim. Şöyle. Sonra bir ilmek doladım. 3 tane ilmeğimi aynı anda kestim ve bir ilmek daha doladım. 2 tane araşı örüyorum ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şu an bir tane örneğimi başladım sevgili izleyicilerim. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum bakın. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2 düz. Aynı birinci sırada başlamış olduğum gibi 2 düz, 3 ters. Şimdi ikinci modelimize başlamış olduk. Bakın. Şimdi devam edeceğim yine. 2 tane ilmeğimi araşı örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben böyle hemen sıramı tamamlayacağım. 3 düz, 2 ters. Yani ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz sevgili izleyicilerim. Bakın. Yine kaldığım yerden devam ediyorum. 2 araşa, 3 düz. Arka yüze geldim. Arka yüzde de yine bakın görüldüğü gibi örüyorum. 2 ilmeğimi düz örüyorum. 3 tane de ilmeğimi ters örüyorum. Çok kolay bir örgü. Bundan kendinize yelekler, atkılar, şallar da yapabilirsiniz. İster angora ip kullanın, ister orta kalınlıkta ip. İkisinden de güzel olur sevgili izleyicilerim. Bakın şimdi örneğimin dördüncü sırasındayım, son sırasındayım. Burada yine kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi bakın burada araş ördüm. Biraz daha yavaş anlatalım. Şimdi 3 tane düz olan ilmeğimi bakın şu şekilde bu iki ilmeği yer değiştiriyorum. Burgu örer gibi en başa koyuyorum ikinci ortadaki ilmeğimi. Sonra bir ilmek böyle doluyorum. 3 tane ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Sonra bir ilmek daha doluyorum. 2 tane ilmeğimi araşı ördüm. Bakın modelim biraz belli olmaya başladı. Şimdi tekrar ikinci örneğimi anlatacağım. Şöyle. Burada iki ilmeğim var bakın. Bu baştakini orta ilmek olarak yapıyorum. Ortadaki ilmeğimi en başa geçirdim. Sonra bir ilmek doladım.
Üçünü aynı anda kestim, bir doladım. İki tane de ilmeğimi burada araş ördüm. Bakın örneğim belli oldu değerli izleyicilerim. Yani yer değiştirmiş oluyoruz. Arka yüzde üçüncü modele başlayalım. Bugünkü videomuzu bitirelim. Bakın iki tane ilmeğimi burada düz ördüm. Aynı birinci sırada örmüş olduğum gibi. Sonra 3 tane de ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar 2 düz. Bu birinci sırası olmuş oluyor. Birinci sırası. Ön yüzde de aynı şekilde görüldüğü gibi örüyorum bakın. 2 araşa, 3 düz. Biraz hızlı geçiyorum. Bir sıra daha anlatalım o zaman. Böyle tam anlaşılsın. 3 düz, 2 araşa. Şimdi arka yüze geldik. 2 düz, 3 ters olarak örüyorum. O arada siz örneğimi izleyin. Ön yüzde anlatalım ve tamamlayalım değerli izleyicilerim. İki örnekte bitirecektim. Ama net anlaşılsın istiyorum. Kolay bir örgü zaten. Umarım sizler de videomu izledikten sonra beğenip yaparsınız. Bakın şimdi şöyle dördüncü sırası ön yüzdeyim. 2 araş ördükten sonra şöyle 3 tane düz olan ilmeğimin ikinci ilmeği en başa alıyorum, bir doluyorum. İkisini, üçünü aynı anda kesiyorum ve tekrar bir doluyorum. Arada iki tane ilmeğimi araş ördüm. Yine aynı şekilde bakın şöyle yer değiştiriyorum. Bir ilmek doladım. Üçünü aynı anda kestim, bir doladım. İki tane de ilmeğimi araş ördüm. Bakın örgüm biraz çoğaldıkça kendini daha da göstermeye başladı. Harika bir model oldu. Tabii bu orta kalınlıkta ip olduğu için bu şekilde, angora olduğu için de daha da kabarık bakın örgümüz. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Şöyle sizler için örmüş olduğum parça ve sizlerle örmüş olduğum parçayla videomuzu tamamlamak istiyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.